Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz bilgi verici videoların devamı için, YouTube kanalıma sağ alt köşeden abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. BİM Market, 10 Mayıs Cuma gününden itibaren elektrikli bisiklet severler için, yine cazip fiyatlı bir ürün ile karşımızda. Kuba Speedlight Pro İnce Teker E-Bike, 10 Mayıs Cuma gününden itibaren 17.999 TL fiyatla BİM mağazalarında satışa çıkıyor. Peşin fiyatına 6 taksit avantajıyla da bu ürüne sahip olabilirsiniz. Kuba Speedlight Pro İnce Teker E-Bike, şehir içi seyahatler için tasarlanmış katlanabilir bir elektrikli bisiklettir. Hafif ve kompakt tasarımı ile taşıması ve saklaması kolaydır. Güçlü motoru ve uzun menzilli pili sayesinde, trafikte vakit kaybetmeden aradığınız her yere kolayca ulaşabilirsiniz. Kuba Speedlight Pro İnce Teker E-Bike, 250 Watt RKS motoru ve 36V 7.8 ampere pil ile 25 ila 35 km menzil sunan, şehir içi seyahatler için ideal bir elektrikli bisiklettir. Hafif ve kompakt tasarımı sayesinde taşıması ve saklaması kolaydır. Alüminyum katlanabilir pedalları ve çelik çamurluğu ile konforlu bir sürüş deneyimi sunar. Ön ve arka LED aydınlatma ile gece sürüşlerinde de güvenli bir şekilde yol alabilirsiniz. Shimano 6 vitesli vites sistemi ve disk frenleri ile her türlü yol koşuluna kolayca uyum sağlar. LCD gösterge ile pil seviyesi, hız ve kat edilen mesafe gibi bilgileri takip edebilirsiniz. Çelik arka taşıyıcı ile ek yük taşıma imkanı da sunar. 22 kilogram net ağırlığı ile taşınabilirliği oldukça kolaydır. 109 kilogram maksimum taşıma kapasitesi ile yetişkinler için de uygundur. Kullanımı kolay olan bu e-bike, LCD ekranı sayesinde pil seviyesi, hız ve kat edilen mesafe gibi bilgileri takip etmenizi sağlar. USB şarj girişi ile telefonunuzu veya diğer cihazlarınızı şarj edebilirsiniz. LED far ve arka lambası ile gece sürüşlerinde de güvenli bir şekilde yol alabilirsiniz. Kuba Speedlight Pro İnce Teker E-Bike'ın, bazı kullanıcılar için dezavantajları da olabilir. Fiyatı diğer e-bike'lere göre pahalı olabilir. 22 kilogram ağırlığı ile, bazı kullanıcılar için ağır bulunabilir. Ayrıca ince tekerlekleri ve şehir bisikleti tasarımı nedeniyle engebeli araziler için uygun olmayabilir. Ancak, Kuba Speedlight Pro İnce Teker E-Bike'ın sunduğu avantajlar, çoğu kullanıcı için bu dezavantajları gölgede bırakmaktadır. Kuba Speedlight Pro İnce Teker E-Bike, şehir içi seyahatlerde, bisikleti tercih edenler için ideal bir seçimdir. Hafif ve kompakt tasarımı sayesinde taşıması ve saklaması kolaydır, bu da onu metro, otobüs gibi toplu taşıma araçlarında da kullanışlı hale getirir. Güçlü motoru ve uzun menzilli pili ile, trafikte vakit kaybetmeden aradığınız her yere kolayca ulaşabilirsiniz. Kuba Speedlight Pro İnce Teker E-Bike, trafikte vakit kaybetmek istemeyenler, hafif ve kompakt bir e-bike arayanlar, kullanımı kolay bir e-bike arayanlar ve uzun menzilli bir e-bike arayanlar için idealdir.
Kuba Speedlight Pro İnce Teker E-Bike, şehir içi seyahatler için kullanışlı ve konforlu bir e-bike arayan kişiler için ideal bir seçimdir. Hafif ve kompakt tasarımı ile taşıması ve saklaması kolaydır. Güçlü motoru ve uzun menzilli pili sayesinde uzun mesafeleri kolayca kat edebilirsiniz. Kullanımı kolaydır ve LCD ekran ile pil seviyesi ve hız gibi bilgileri takip edebilirsiniz. Fiyatı biraz yüksek olabilir, ancak sunduğu özellikler göz önüne alındığında, Kuba Speedlight Pro İnce Teker E-Bike, paranızın karşılığını fazlasıyla veren bir e-bike.